Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Squid Game'in yeni bir bölümüyle karşınızdayım. İlk video çok izlenmiş. Ben de çekeyim dedim yenisini. yüz yedi falan izlenmiş. Ben de çekeyim dedim yenisini ama arkadaşlar hiç like atmamışsınız ya. O yüzden bir abone olmamışsınız. iki abone. Like atıp abone olsanız iyi olurdu. Ama canınız sağ olsun atmadıysanız. Ön tepemde kız. Ha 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 ha. Arkadaşlar. Ne yapıyorsun? Ha. Lan. Ben dört yüz elli altıyım. Biz at değiliz. Biz insanız. İnsanlar ölürler. Ah be vuruldum. Lan. Heh. Lan havada duruyorum. Şu daldan tutunuyorum. Arkadaşlar bu sefer kazanmayı oynuyorum. Geçen videoda Talha yüzünden kaybetmiştim. Bu sefer kazanmayı düşünüyorum. Talha da yok. Arkadaşlar bir de size bir yer göstereceğim. Buradan böyle çıkabiliyorsunuz. Böyle, aa, oraya çıkamadım. Demek ki oraya orada kapatmışlar. Ele girme ekranında arkadaşlar orası şey oluyor. Orada boşluk oluyor. Oradan girebiliyorsun. Hadi iki saniye şemsiye gelir inşallah. Ah be kara geldi. Şemsiye mi gelecekmiş? Gelmiş.
Haydi bismillah deyip başlayalım. Lan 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 lan. Ölmem ya. Bir şey olmaz. Haydi. Geçtim. Lan kırılma. Ve bitti. Bakalım bu adam yapabilecek mi? Dokunmadım adama. Haydi. Yap. Yaptı. Şemsiye. Yapar be. Şemsiye çok kolay. Oğlum öl lan. Ben öl dediğimde öldü adam. Şu üstten devam etmesi lazım. Ya oradan da yapar da. Zor biraz oradan yapması. Yaptı. Bitti oyun bitti. Şimdiki oyun Hide and Seek. Ringa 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 ring. Kısa bir süre sonra lobiye taşınacaksınız. Amin. on oyuncu ortadan kaldırıldı. Nakit yüz on arttı. Hadi bitirelim şu oyunları. Final oyununda kaybedeceğim gibi düşünüyorum. İçimden bir his öyle diyor. Lan. Ha. Aa, oradan çıkardım ya. Unuttum, aklıma gelmedi. Tek sıra, tek sıra. Ben birim, ben birim. Tek sıra. İnşallah kırmızı gelir.
Bakalım ne gelecek. Mavi geldi. Takas yapmam lazım. Biri bana istek yollarsa yaparım. Yap. Yollamazsa yapmam. Şu hızlı full olan adam nerede o? Heh, bu da mavi olmuş. Kazanırım ya. Kolay iş. Şöyle A F K durayım. Biri gelir istek falan yollar. Yollarsa kabul ederim. Yollamadı. Bari şaman olayım. O da olmayacak. Haydi bismillah. Şaman koş şaman. Çıkart bizi. Şaman nerede? Heh. Şaman. Hepimizi buraya getirdin. Oğlum şaman nerede? Şaman ne yapıyorsun? Şaman hadi çıkışı bize göster artık. Nerede o? Ya sen bana mı vurdun? Gel gel. O iki kişi oldular, kaçalım. Ah çıkış. Hadi üçgen lazım. Heh. Aç şu kapıyı. Heh. Kaçtık. Adamları izleyelim. Bu şaman değil miydi ya? Glassmaker hala burada. Bu kırmızı olmuş. Glassmaker'ı bulmam lazım da Glassmaker ölmüş mü? Hayır yok. Oğlum Glassmaker yok. Şaman burada. Glassmaker yok. Biri daha kaçtı. İki tane şu an mavi var. Üçmüş. Dörtmüş. Beşinci yok.
Şimdi oyun ip atlama. Sonra glass, sonra da Squid Game. Hadi be, şunu da öldürün bitsin şu ikisini. Veya kaçsınlar şu ikisi, üçü. Üç kişi. Arkadaşlar ben durdurayım, video çok uzun olmasın. Arkadaşlar bitti oyun. Şimdiki oyun ip atlama. Oyunları sonlandıralım. yirmi altı parayla gidelim buradan. İsyan olacak. İsyan diyorum, dövüş. Şunu öldüreceğim. Şu bak onu öldüreceğim. Kaçma, gel kaç. Hadi öl be. Benim vuruşum da bu kadar düşük değil ki. Lan. Hadi öl öl. yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Hayır, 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 hayır. Öldü. Bebeği ben alacağım. Bebeği ben alacağım. Bebeği. İsyan. Sahip olduğumuz valla. Şu bence frontman. Şu bence frontman. Frontman odasına baskın yapın. Hadi frontman odasına baskın yapalım. Ben gardiyanlarla savaşacağım. Aha. Öldü. Öldü. Gidelim frontman odasına veya gezelim ya. Gerek yok frontman odasına falan. Gardiyanı öldürelim.
Hayır, öleceğim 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 öleceğim. İnşallah yok. Yok şu an zor düğmesine basmayalım diyor ama ben yapmayacağım. Buraya mı geliyor lan? Evet, buraya geliyor herhalde. Gelme lan. Ölmedik. Üç kişi ölmüştür ya. İnşallah oyunda. Dört oyuncu. Çok kişi elenmiş. Güzel. Daha çok para. Bitirelim oyunu ya. Bitirelim. Gelin. Arkadaşlar bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. Yeni videolardan haberdar, haberdar olmak için de zili açmayı unutmayın. Şuradan hemen jump up'a geçelim. Arkadaşlar benim oyun bug'a giriyor bazenleri. Şu takılı kalıyor. Yürüme ka- takılı kalıyor. Şöyle şöyle yaparım iki kere. Tamam. Kaçıncıyız bakalım. Haydi bismillah, açılsın şu kapı artık. Heh. Kaçıncıyız? İkinciyiz, tamam. Şöyle şöyle yaparım. Allah'ım inşallah geçebilirim. Kalbim küt küt atıyor. Ga duro seyo kumayan kumayan çiru durara. Arkadaşlar güzel söyleyemiyor olabilirim. Oyunun sesini kısayım. Teliflidir falan. Hiç uğraşmayalım. Hadi be, iki üç kişi eğlensin bari. Abi kişi eğlendi. Şu bebekli de eğlensin. Arkadaki kız öldü. Sen de git dayı.
Ah be. Tamam, sıkıntı yok. Glass oyununda çok kişi var. Çok kişi dediğim bir, iki, üç, dört gelecek şimdi. Neden uğraşıyorum bununla? yedi kişi. iki kişi öldü. Haydi inşallah kazanırız. Bitirelim şu oyunu. altmış beş parayla gidelim işte ya. Daha ne istiyorsunuz? Haydi bakalım. İnşallah kazanırız. Frontman'den yardım mı istesek acaba? Help frontman. Help frontman. Hell yazdım yanlışlıkla ya. Ne diyor? Bilmediğim bir tane dilce yazmışlar. Hiç karışmayalım o yüzden. Köprüyü geç. Ancak dikkatli ol. Bazı gözlükler kırıldı. Hangi gözlüğün doğru olduğunu sen tahmin et. Tamam, doğru bir tane bildik. Şimdi ben gitmeyeyim, çöker falan. Bu ne bayrağı? Meksika. Hadi be gidin. Ne yazıyorlar? Aberine Ben ilerlemem. Ölürüm falan. E hadi daha. Sonunda hepimiz öleceğiz yoksa. Aha bir tane atladı. Öldü. Aa, adam aşağı düştü. Üç kişi mi kaldık? Dört kişi kalmışız.
Ha bu da öldü. Son cama kadar gelebilirsek son camda ben iki tane yani atlarım orayı. Lan! Aa, süre dolmuş. Süreye hiç bakmadım. Arkadaşlar bu videoda bu kadar olsun. Kendinize çok iyi bakın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.